Günaydın arkadaşlar. Ee, saat dokuz buçuk, on oldu galiba. Ya bir haftadır e, ciddi anlamda böyle uyanamıyorum. Gece uyanıyorum sürekli. Sağa dön, sola dön falan. Ondan sonra da sabah uyanamıyorum ve bir haftadır böyle çok uykusuz uyanıyorum. Ve geç uyanmama rağmen erken uyuyorum bir de. Bilmiyorum, bu aralar böyle üstümde bir uykusuzluk, uyku şeyi var yani, uyku sevgisi var. Ne zamandır temizlik yapmıyordum. Bugün temizlik yapacağım. Yani <laughs> ne zamandır yapmıyordum derken vlog olarak yapmıyordum. Tabii ki de temizlik yapıyorum. Sevmiyorum ama yapıyorum mecbur. Ben e, şöyle e, tuvaleti göstermek istemediğimden dolayı orayı çekmedim. E, tuvalete lavaboyu temizledim. Çamaşırları attım makineye. Çamaşırları da göstermek istemediğim için çekmedim. <laughs> İçeriği toplayacağız. E, sileceğiz, süpüreceğiz. O kadar. Mutfağı biraz toparlarım. Orası da toparladım aslında da biraz böyle dağınık duruyor. Orayı toparlayacağım. Bu kadar. Hadi geçelim. İçeriği toparlayalım. Önce şöyle camımızı da bir açalım. Camımız yarı kısık uyuyoruz biz geceleri. Çünkü nefes alınmıyor gerçekten. Kapımızı kapatıyoruz. Ee, çünkü aşırı derecede bir sivrisinek hakim evde. Ee, evde değil, genel olarak Dominik'te. O yüzden içeriye çok fazla sinek giriyor. O yüzden kapıyı kapatıp uyuyoruz. Hava almamız için de camı aralık bırakıyoruz. Sineklik var zaten odada. Evet. Buranın yüzde sekseni Oktay'ın. Başlayalım bari. Peki benim el bezi kullanmayı sevmemem. Asla sevmiyorum. Elime yapışıyor çünkü sanki her şey. <laughs> Düşünsene. Elime, yap- elime yapışıyor sanki. Hemen toplanıyor, sıkıntı yok da. Benim demin oflamamın sebebi bunun akşam yine böyle olacak olması. Yani çok merak ediyorum. Nasıl beceriyorsunuz bu kadar çabuk dağıtmayı? Çünkü gerçekten bir beceri istiyor bence. <laughs> Çünkü ben istesem de yapamıyorum. Ben istesem de dağıtamıyorum çünkü. Olmuyor yani.
Güya beyefendinin e, tütün sarmak için tabağı var. Ama şuradaki masa olduğu gibi tütün. Çünkü beyefendi her yerde sarıyor. Diyor sürekli burada saracağım diye ama sarmıyor. Neyse Oktay'cığım kusura bakma. Bugün biraz gömdük seni ama. <laughs> Şunu alalım burada. Bu şey, bu normal ıslak mendil de hani böyle deterjanlı ıslak mendiller çıkmış ya. Onlar çok iyidir ya kesin. Ben sevmiyorum çünkü sarı bez falan ellemeyi, yapmayı, yıkamayı, sıkmayı, elimi sürmeyi sevmiyorum kısacası. Pis geliyor bana yani. Temizlesem de pis geliyor. Bilmiyorum. Temizlemek bile istemiyorum <laughs> yani. Temizliği hiç sevmeyen bir kız olarak. O yüzden böyle kullanat şeyleri daha çok şey yapıyorum, tutuyorum. Sarı bezle iki üç kere kullanınca atılıyor zaten. Altında nasıl kir oluşuyor? Ben onu anlamıyorum ya. Altta nasıl kir oluşabilir? Ben daha temizlik vlogu yapmayacağım ya. Sinirleniyorum temizlik yaparken çünkü. Şuna bakın, kir içinde. Sinirlenmeyi bırakın, modum düşüyor. Temizlik yapmayı sevmeyen bir insan vlog yok yani. Altı nasıl pis olabilir? Bir de ben daha evi benimseyemedim. Eşyalar başkasının sonuçta. Benimseyemiyorum böyle. Bana şey olacak. Ben zengin olmak için doğmuşum da olamamışım. Olamıyorum da zaten. Şey, e, böyle sıfır temiz, sıfır eve gireceğim. Öyle anca benimseyebiliyorum. Yoksa benimseyemiyorum. Kendi evimiz öyleydi mesela. Onda zaten bir sene, bir sene tadını çıkarabildim güzel evimin. Sonra buradayız.
Hoş zaten artık İstanbul'da falan yaşamak, yani yaşam kalmamış İstanbul'da sanırım. Ortalama ev kiraları on beş yirmi bin olmuş. Bizim artık imkansız orada yaşayamamız. Yaşayamamız. <laughs> Ben niye öf, bıktım artık, konuşamamaktan da bıktım. Kendimden de bıktım. Artık yaşamamız pek mümkün görünmüyor İstanbul'da. Eskiden çok isterdim İstanbul'da yaşamayı. Ama şimdi hiç meraklı değilim İstanbul için. Bana bir faydası yok. Çok zararı var. Faydadan çok zararı var. Hem maddi hem manevi. Daha çok manevi. Maddi zararı had safha zaten. Manevi kafayı yemiş bulunmaktayım. Kağıdı, şu tütün kağıtları bana kalsa hepsini çöpe atacağım bir daha orta yerde bırakırsa. Bozuk para biriktiriyor bu da. <laughs> Akşamları kendine abur cubur al- almak için bozuk para biriktiriyor. Bu ne ya? At gitsin. Bir yerden şey çıkmış. Islak mendil gibi. Şu dursun. Şu benim. Bunu da kaldırayım içeri. Bu burada dursun. Bizimki tütünü bitince ne yapacak bakalım. Bırakacağım diyor ama ben hiç gram inanmıyorum. Ee, şey çok fiyatları. Burada sigara fiyatları çok pahalı. yüz lira falan. Bence sigarayı bırakması en iyisi. Çamaşırlar bitti. Makine ötüyor. Makinenin ötmesi şöyle. Müzik çalıyor. Yakalayamadım, size gösterecektim de.
Mutfakta çok işim olmuyor. Ee, çok fazla yemek yapmıyorum. Bulaşığım da çok fazla çıkmıyor. Dediğim gibi zengin olmak için doğmuşum ben. Mutfak temizliğini sevmiyorum. Elimi sürmeyi sevmiyorum bulaşıklara. Şey diyeceksiniz şimdi. Ay haspan. <laughs> Şey dersiniz, o zaman çalışsaydın da zengin olsaydın. Ee, ben Türkiye'de mesaili çalışarak, e, memur tipi bir işte çalışarak zengin olunacağını düşünmüyorum. Başkasını zengin etmek için o kadar çalışacağım ama bir arpa boyu yol kat edemeyeceğim. Aklı olan mesleğini yurt dışında icra etsin. Özellikle bilgisayar mühendisleri, yazılımcılar. <laughs> Ben yazılımı sevmediğim için ben beceremedim yani. Ee, psikolojik olarak beceremedim. Arada kafam atıyor, tekrar deniyorum. Hani yapayım. O benim mesleğim. Ee, ama yok yani psikolojik destek almam gerekiyor bu işi icra edebilmem için. Kendime iyi görmüyorum yani. Sevmediğiniz işte de gelişemiyorsunuz arkadaşlar. Bir gelişim yol gör kat edemiyorsunuz yani. Keşke diyorum ki işsizlik uğruna sevdiğim bir mesleği seçseydim de en azından başarırdım. Garanti meslek diye sevmediğiniz işi yapmayın. Çünkü iş ne kadar garanti olursa olsun siz sevmediğiniz sürece yine de iş bulamayabilirsiniz yani. İyi yaptığımı düşünsem eyvallah. Hani sevmediğin halde iyi yaparsın ya. Ama onu da yaşayamadık. Ee, yorumlar, eleştiriler. Onu da iyi yaptığımızı düşündürtmedi bize.
Her neyse. Temizlik yaparken ne kadar dertleniyorum fark ettiniz mi? Her şeyi ya temizlikte ya banyoda zaten düşünüyor insanlar. Şimdi odamı toplayacağım. Kıyafetlerimizi düzenleyelim. Burası bitti. Ee, çamaşırları asalım şimdi. Çamaşırlardan sonra yeni bir çamaşırlar daha atacağım. Çamaşırlar birikmiş biraz. İşte evin temizliğini bitirdim. Ee, koltukta böyle biraz kedi tüyleri falan var. Onları alacağım. Ee, bantla alıyorum ben. Onları biraz alacağım böyle. Kendine gelsin koltuk. Ee, akşamları bizimle oturuyor, yatıyor falan <laughs> koltukta. O yüzden o tüyleri toplayacağım. Çok da güzel oluyor vallahi böyle. Benim hoşuma gidiyor.
Bakın. Burada genelde ben oturduğum için burada fazla tüy yok. Artık şu siyah sandalyelere oturmuyor Allah'tan. O siyah sandalyeler var ya, öf, kar gibi bembeyaz oluyordu. Ee, onları da hep bantla yapıyordum. Onun sonucu daha güzel oluyor izlemesi. Bembeyazdan sonra böyle bir çıkartıyorsunuz simsiyah falan. Ama artık oraya oturmuyor. Ve işlerim bitti. Sütle karışımlı böyle lifli yiyecekler var ya, onlardan aldım. Onlardan yemeyi seviyorum. Şimdi ondan yiyeceğim. Bir de böyle enerji veriyormuş güya ama bana çok enerji vermedi. Ee, şey yapacağım. Ya akşama kadar tok tutuyor beni en azından. Ondan yiyeceğim. Şöyle granolardan. Bu da suyumuz. Ama şey, sütümüz. <laughs> La Granja, e, leche. Leche süt demek burada. Granolamız. Bu çileklisi, e, geçen çikolatalısından yiyordum. Onu bitirdim onu. Bu da çileklisi. Çikolatalı daha güzel geldi bana. Çilekli böyle, e, biraz boğazımı yaktı. Tadından dolayı çok tatlı geldi yani. Demişken size bir şey anlatacağım. Ee, burada hani demiştim ya yağlar demiştim herhalde, bilmiyorum. Yağlar ayçiçek yağı değil, soya yağı var burada. Ve soya yağı gerçekten iyi değil yani, güzel değil, bizim damak zevkimize göre bir tat değil. Ee, şöyle söyleyeyim, ayçiçek yağıyla yaptığım yemekler e, ya da kızartma, daha çok kızartmalar öyle bir tat veriyor. Sanki deniz ürünü mahsulü kızartmışım da onu yiyormuşum gibi bir tat. Mesela kalamar, işte balık, böyle hep o tarz midye, özellikle midye tava kokusu. Sanki böyle midye tava yiyormuşum gibi. Patates yiyorum ama tadı midye tava yani, yani öyle söyleyeyim.
Böyle değişik tatlar var. Ee, ayçiçek yağı kullanmadıkları için soya yağı böyle yani beğenmedim. Ee, zeytinyağı kullanılır ama zeytinyağlı da patates kızartılmıyor ki. Pörsük pörsük oluyor. Ee, buranın şekeri de bir tuhaf. Böyle akşam şimdi yemekte çıkan e, tatlılardan getiriyor bazen Oktay. Şimdi tatlı yiyoruz. Tam iyi, hoş, güzel. Çikolatalı bu arada. Hani çikolatalı ya da çilekli fark etmiyor. Her türlü tatlı. Sütlü tatlılarda çok rastlamadım ama böyle çikolata usulü tatlılarda e, şey var böyle. Nasıl diyeyim? Boğazınızı yakıyor şeker. Yani siz tatlı bir şey yiyorsunuz gibi değil de şekerli bir şey yiyorsunuz. Yani bariz bu ortada. Hani ben bir tatlı yiyeyim. Mesela Oktay bazen akşamları böyle kurabiye falan alıyor çikolatalı. Yiyoruz ama o bir kurabiye değil, çikolata değil. Tamamen şeker. Yani küp şeker yiyorsunuz gibi bir tat oluyor ağzınızda. Geçen yine tatlı yapılmış, işte tatlı getirdi. Çikolatalı brownie. Ulan ben brownie yiyorum ama brownie değil ki bu, şeker. Basmışlar sanki içine şekeri, ben böyle kıtır kıtır şeker yiyormuşum gibi bir tat veriyor. Sonra burası yanıyor falan. Beğenmedim ya. Buranın ben e, yemekleriyle nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Gerçekten. Zaten bir aralar böyle reflü spazmları falan geçirdim. İki reni atıyorum öyle geçiyor falan. Sıkıntılar oluyor tabii. Şimdi ben bunu yerken biraz çalışacağım. Ee, vlogun devamı nasıl gelir bilmiyorum. Böyle değişik aksiyonlar oldukça çekeceğim. Çalıştım. Şimdi Oktay gelecek. Saat altı buçuğa geliyor. Ne getirecek bakalım bu akşam. <laughs> İnşallah güzel bir şey vardır. Bugün böyle sakin bir vlog oldu. Çünkü aksiyonlu bir şey yapmıyorum vlog olacak. Ama yarın büyük bir ihtimal Punta Cana'ya gideceğiz sanırım. Bir Punta Cana vlogu çekeceğim sizlere. Ee, gezip göreceğiz bakalım. Çok güzel diyorlar orayı. Bakacağız. Karamel bağırıyor bu arada. Hmm. Gündüzleri evde yok. Akşamları da apartmandan bağırıyor. Saat gibi böyle. Ee, hep aynı saatte. Sesleniyor. Şimdi onu bulmaya gittim. Pis, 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 pis. Karamel. Bak bağırıyor. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, Böyle bir yerden bağırıyor ama nereden bağırıyor anlamıyorum. Ya biri bunu eve alıyor. Çıkamıyor. Bas bas bağırıyor. Ben de onu alamıyorum şu an. Gelecek ama. Her akşam geliyor. Geliyor bakın orada. Gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Gel. <laughs> Bak. Gel şimdi buraya gel. Atla oraya. Atla oraya. Hop. Gel. Gel pis pis pis. Geliyor bak. Neredesin sen? Ha? Neredesin? <laughs> Neredesin? Aloe vera'mız da budadık büyüyor. Sağlıklı bir şekilde. Buraya gel. Neredesin? Sen neredesin? Gel. Gel. Pis, pis. Şşt. Sen, sen her gün kimin yanına gidiyorsun bakayım he? Sen kimin yanına gidiyorsun her gün? <laughs> Miau. Bana bak. Bana bak kedi. Kedi. <laughs> Isırırım seni. Buraya gel. Ya sürünme bana. Hı? Acıktın değil mi bütün gün? Eğer başkalarında yatıyorsan çok pis bozuşuruz seninle. Duydun mu? Eğer beni aldatıyorsan çok pis bozuşuruz. Hep apartmanın o noktasından topluyorum seni ya. Orada ne yapıyorsun bilmiyorum. Acıktın değil mi? <laughs> Bırk bırk, bırk bırk yut. Pis, pis, pis. Selam de takipçilerime. Bana bak. Abonelerime selam de abonelerime. Pis, pis. Şşt. Gır gır gır. Suyunu da yenileyim bari. Su koyacağım dur. Şuradaki çöpleri de atayım.
Geldin mi yanıma? Hı? Geldin mi yanıma? Yattın mı buraya yanıma, geldin mi? Hemen kaçıyor ya, delireceğim. Buraya gel. Pis, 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 pis. Kamera sevmiyor arkadaş. Gel. Pis, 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 pis. Ne yapıyorsun orada? <laughs> Bak buraya gelecekti. Ama ben buraya çıkmasını yasakladığım için buradan doğru buraya gelmeye çalışacaktı. Ama aşağıdan gelsin. Buradan gelemez. <laughs> Geldi. No. Hı. Ben bu koltukları bugün temizledim aşkım. Ben bugün buraları temizledim. Sen de temizsin bugün, pek gezmemişsin. Yat bakalım. Ee, bugün burama gelmiyorsun. Burama geliyordun normalde. Ne oldu, gel. Bak. Gel, ne istiyorsun? Suyun var, maman var. Ne istiyorsun? Hayırdır sen? Cingöz hayırdır? Sevimli. Senin yerin orası mı? Evet, onun yeri orası. Arada benim yanım. Arada kucağım. Baba geldi.
Kepos olan kedi. Selam canım.
Selam.
Ne yaptı bakalım?
Hiç.
¿Cómo estás? Beni niye çekiyor?
Çalıştım biraz. Vlog bu.
Vlog mu?
Evet, günlük vlog.
Aşkım çok yoruldum.
Al işte.
Sen defter kitap onu nereden buldun kız?
Getirmişim yanımda.
Hı.
Selam. Selam yok.
Selam selam.
<laughs> Zaten zor bu şeyi gösteriyorum sana.
Selam selam selam.
Ne getirdin bize?
Geçiyor.
Evet, bir sürü peçete siparişim gelmiş. Yemekte ne varmış? Aa, tatlı. İnşallah çok şekerli değildir. Bugün anlatmıştım size çünkü. Bu neymiş? Aa, dünkü İskender de var, ısıtabilirim. Bu ne? Patlıcanlı bir şey. Bir de ben bunları çok seviyorum. Ee, şey, peynir topları.
Ha, idare eder. İskender'i de ısıtayım bari. Biraz İskender vardı dünden kalan. Şöyle bir de yalancı İskender'im var. Şimdi bunu ısıttım. Kötü olmadıysa yiyeceğim. Bir de böyle yemeğim var. Geldi yine yanıma. <laughs> Böyle dibimde. Hmm. Çünkü çok güzel yemek yedirdim ona. Köfteleri didekledim, et verdim falan. Bayağı çok mutlu. Kuru mamanın yanında onlardan da yiyor. Ondan mutlusu yok şimdi. Ya seni yerim, o elini de yerim. <laughs> Evet, biz şimdi dizi izleyeceğiz. Bugünlük vlog bu kadar. Abone olursanız, beğenirseniz, destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.